Beş. Önce hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte damat halayı çekiyorum. Evet. <laughs> Şaka. Death Park oynuyoruz. Uzun zamandır iyi bir oyun gözüküyor. Gözüme öyle geldi. Hadi bakalım. Oynayacağız. Evet. Burada şimdi diyor ki oyun. Kız kardeşin odasını kontrol et. Ama videoyu iki dakika durduruyorum. Kusura bakmayın. Neyse neyse. Bana kanalıma neden abone olmuyorsunuz? Bu kanala abone olun. Çünkü bu oyunu öldürüyorum. Her neyse neyse. Yakında bataklık şarkısına çıkmasına aşırı az kaldı. Merak etmeyin. Her şey tıklım tıklım ilerliyor. Siz sadece bekleyin. Kanalıma abone olup bildirimler açın ve bekleyin. Burada bu videoda like atsanız teşekkür ederim. Like atanlara şimdiden teşekkür ederim. Evet. Burada ne yazıyor böyle? Signal. Core Games. İyi oyun. Spider Gaming iki bin yirmi. Not fun. Dalga mı geç? Yok. Korku oyunu Channel. Tövbe. Neyse. Kız kardeşim herhalde burası. Hadi gidelim. Kapı görünüşe göre içeriden kilitli diyor. Ebeveynlerin odasını keşfedin diyor. Açtı. Bu ne biçim bu oda lan? Ne oluyor lan? Aha. Kilitli bir şey var. Kilitli kasa. Burada, burada kart var, okuyarım. Charlie. Geriye göz kulak ol. Hastaneden çağrıldım. Endişelenme. Her şey iyi olacaklar. Öpücükler ana. Vay be. İyiymiş. Hmm, açabiliyor mu? Bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Bu ne? Evet, tam başla bunu. Bu ne? Aa, tek çekmece. İyiymiş. Bu ne? on iki ayın on birinci günü seksen. Ne biçim Allah seviyorsa. on ikinci yüzyılda mıyız? Tövbe. Ve on ikinci yıl. Bakalım. Evet. Ben çabuk gidiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Ben nasıl çıkıyorum? Böyle. Tamam. Peki şuradan geçelim. Kapalı. Hmm.
Açalım şurayı. Hmm. Dur bir dakika. on iki on bir seksen dokuz mu? Vay be, önceden yazmışlar. Yazmıştı silah cephane ve diğer. Oğlum bu oyunda nasıl bir oyun çıkacak aga? Bayağı güzel gözüküyor. Şimdi ne çıktı? Tabanca mı? Ne oluyor lan? Balon ne alaka lan? Bu oyun biraz tuhaf şeylere dönüyor. Ta patlatacağım herhalde. Aa, be, beş mermisi kaldı. Aa, tutabiliyor musun? Tutar. Ne oluyor lan? Ben sesimin değiştiğini fark etmiş olabilirsiniz ama. Ya yeter artık ya. Ne diyor? Annen asla geri dönmeyecek. <laughs> Çok komik. Hmm. O kapı açık. Ee, sanırım burasıya giremiyoruz. Aha, açtım. Merhaba Charlie. Dünya arasında nasıl seyahat edeceğini öğrenmiş gibisin. Sen sana yardımcı olmayacak kız kardeşim bir daha asla uyanmayacak. Onun aklını çaldım. Yakın onu sonsuza kadar yok edeceğim ve dünyası çıkacağım. Ha ve vücudunu ilaçsız uzun sürmeyecek. O sen ne biçim şeysin ya? O yüzden beni durdurmaya çalışma bile, yakında görüşürüz. Evden çıkın için yardım etmelisin, istemelisin. Ne diyor? Geçenler annem ve Charlie ile eğlence parkına gittim. Korkunç bir palyaço gördük. Korkunçtu. O zaman beri her gece onu hayal ediyorum. Charlie de onu hayalini kurar. Kız kardeşinin odasında kapısını mandalini aç. Bu ne biçim tuhaf resimler lan. Örümcek var. Yaratıklar var. Ama bu en tehlikesi kesinlikle. Neyse. Şurayı açabiliyor muyum? Birinci kata gitmenin bir yolunu bulun. Hmm. Ya şuraya nasıl ineceğiz diyor. Ben tekrar dönsem ne olur? Açabiliyor muyum? Kapalı.
Kolaydı. Her neyse eve geçiyoruz. Birinci kata inmenin bir yolunu bulun. İyi yardım bulmak için evden çıkın. Ben çıkalım. Bir arkasında yedek anahtar var. Ne oluyor lan? Her neyse. Charlie, kapıyı kilitledim. Şehirde tuhaf bir şeyler oluyor. Sana bazı tüyler ürpertici yaratıklar gördüm. Acil olarak askeri üsse çağrıldım. Lily ile evde kal. En kısa zamanda döneceğim baba. Oğlum biz ne yapıyoruz? O fotoğraflar yaratıkmış. Onlardan bahsediyor sanırım. Ben o zamanlar korktum ya orada. Ne yapacağım lan ben? Şimdi buraya gidelim. Hmm. Bu ne? Fener. Ver bakalım. Beleş fener. Oy pizza mı? Yaga. Yiyemiyor. Yesene. Eğilebiliyorum. Kapalı. Aha. Ne oluyor? Gene balon geldi. Lan bu palyaço evimiz, evimize eve giriyor. Diyor ki, aa bunu balona ihtiyacı var diye fırlatıyor. Sonra hacker olarak dünyada siliniyor. Bu nasıl bir mantık ya? Bas. Evet. Her yer kırmızı oldu. Lan benim silahım nerede? Galiba hayal dünyasında silah getirmek yasak. Hmm. Kapı açık. Böyle. Hmm. Bu ne? Alına tabanca cephanesi. Bu oyun beni biraz zor şeyler yaptıracağını anlamak kolay. Zor değil yani anlamak. Hmm. Şuradan var. Girelim. Ofis kapısı kapalıdır. Başka bir yol bulmalıyım. Kapalı. Açık. Aha. Onun için şey lazım, böyle bir şey. Yani nerede olabilir? Peki ya şurası açık mı? Kapalı. O da kapalı.
Dikkatli arayayım. <coughs> Bakın şuraya. Yok. Burada bu videoya kadar, buraya kadar izlediyseniz muhtemelen bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Aha burada. Altıgen. Altıgen. Çok süper isimmiş. Öyle süper ki. Dünya tarihinde ilk bulunan isim yani. Altıgen isim vermiyor. Silindir değil miydi ya bu? Ben sesi kısayım mı? Evet. Babam ofise gitme bir yolunu bul dedik. Babanızın ofisine girmenin bir yolunu bulun diyor. Tamam. Evet. Bakalım neler olacak bu sefer. Burada birader oynuyor. Al şunu. On bu şey değil mi de ya? on iki, on bir, altı idi herhalde. Unutmuşum. Benim unutkanlık seviyem bu kadardır aga. Ha? İşlem çıkarılmak raporu. Genel Kelly. Artık askeri sünüsletlerine iki nokta sıfır projesi üzerinde çalışma niyetin olmadığını size bildiriyorum. Beni kaldırdınız. Geliştirme anlaşıl, anlaşıl, anlaştığımızdan tamamen farklı bir şekilde kullandınız. Son dayından sonra çocuklar acı çekiyor. Bir dakikalığına bile sığına, sığınakınızdan çıkıp şey ne olur ne olup bittiğini istediniz mi? E, hayatta kalabilirsek hepimiz mahkemeye çıkacağız. beş Baş Mühendis Ralph Roberts. Çok da umurumda. Evet. Bakalım burada neler olacak. Şifre nerede acaba? Sağlık çantası. Dur dakika, savaşacak mıyım ya? Burası açılmıyor. O mesela ofisteyim. Şimdi ben böyle yapayım. Şak diye yapalım. Evet. Silahım da yok. Buradan. Ee, sanırım bu güzel bir tablo. Pek güzel değil. İyi. Kalk. Kalk. Ha burada. Tamam. En iyisi şuraya gidelim.
Hmm. Burada bir şey mi var? Yok. Buralara bakalım. Buraya. Neyse geri dönelim. Eğil. Lan eğilsene. Lan girsene. Bunu gösterebiliyoruz. Bakalım. E ne olacak şimdi? Oğlum burada sekiz gibi bir şey var. Anlaşıldı. Aha. Bunda numara var. Bulmaya çalışacağız. Kolay. iki dakikalık iş. üç dört beş otuz sekiz kırk beş. Hayal dünyadan çık. Gerçek dünya ışından. Bakalım. Hala var mı? Yok, ezberleyeceğiz. O zaman otuz sekiz kırk beş. Aha. Neymiş? Bir ön kapı anahtarı aldım. Babanızdan dile yardım bulmak için evden çıkın. Tamam. Hadi bakalım. Şuradan gideceğiz. Yok buradan. Hayal dünyaya giriyoruz. Gel bakayım buraya. Hadi. Tamamdır. Eğil. Kalk. Şuradan devam ediyoruz. İlerle, koş koş koş. Buradan herhalde. Yok buradan. Oğlum nereden gireceğim ya? Herhalde bura. Tamamdır, şuradan basıyorum. Aa. Ne? Savaşacak mıyım? E, silahım yok. Yumruk mu atacağım? Gerçeğe dönmek için doğru yolu bulun. Nasıl? Ne alaka? Bas. Ee, burada bir. Kesin uzak yapmıştır ama neyse. Patlat. Patlat. Vay geliyor.
Bu da değil. Sen çık. Ne olur sen. Allah kahretsin. Onun hepsi patlıyor. Bu ne biçim şey? Geliyor. Gelme. Bak. Hıyar. Bir karar ver nereden geleceğim? Güle güle. Çok yakındı. Aa. Ben gerçeğe çıktım. Yapma. Aha. Lan ne kolaymış lan. iki dakikada çıktım. Bu nasıl oluyor lan bu iş? Oyun bug'a girdi. <laughs> Yani şu sokağa bak. Burada hiç iyi şeyler olmadığı kesin. Hala şuradan gidiyorum. Polis arabası var. Gördüm ben polis arabasını. Yardımcı sokağa bak dedik. Bir harita ve beyzbol sopası. Durak, her, haritayı her zaman duraklatma menüsünden kontrol edebilirsiniz. Tamam basarım. Hmm. Tamam. Şimdi beyzbol nerede? Beyzbol sopası. Burada. Ve bir tane de burada. Ben silah değiştirmek isterse şöyle yapacakmışım. Yok böyle. Allah kahretsin. Ben de diyorum ki bu fotoğraflar, bu resimler ne? Meğerse canavarlarla gösteriyor. Burada ben nereden gideceğim? Haritaya bakalım. Harita. Tamam. Çık şimdi buradan. Bu ne? Hastaneye git. Nereden bulayım ben hastaneyi? Neyse haritadan bakalım. Aha şura. Böyle. Şöyle. Boyun bayağı karmaşık. Düz gideceğim. Sonra şöyle dönüşeceğim. Yapacağım yani her şeyi. Ama karşıma canavar çıkmazsa sıkıntı uğramam. Aha. Ölüm parkı tam burasıymış. Ben şimdi orada işim yok. İlerle. Gelme bak gelme. Silahın mermisi zaten çok az. İlerliyoruz. Sen şuradan hadi. Kolaymış. Gel. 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 Dört mermi gitti. Dikkatli kullanmam lazım. Dikkatli. Konuşmayı da unuttum.
Buradan. Aha. Cephane. Mezarlık. Burası mezarlık derken. Lan ben nereye gelmişim? Ben uğraştım sanmıştım ya. Pat. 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 Sen kim arıyor? Al şunu. Hıyar. Lan iki mermim kalmış. Abi. Abi. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Nes beyzbol sopası var. <clears throat> Oh vuruyor. Ya ne oluyor ya? Al. Geber. Seni pislik. Buradan gidiyoruz. Aa, buradan girebiliyor muyduk? Sağlık çantası var. Sağlık çantası. Alt tüfeği mi? Alt tüfeği ne alaka ya? Evet, devam ediyoruz. Bu oyun bayağı saçma şeylere taşınıyor. Haritaya bakayım. Tamam, yaklaştım. Hmm. Kaç. Canavarlar beni görmeden kaçayım burada. Tüy buradan. Hızlı tüy. Kaç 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 kaç. Sağlık çantası. Al tüfeğe. Almak Oh vurma. Ay yürü git. Al şunu. Sağlık çantası kalmadı. Bunun gittikçe zorlaşmaya başladığını söyleyeyim. Aha, sağlık çantası. Na. Ee, nana yedik.
Dur bir dakika lan. Hast Hastane burada. Yürü git. Koş. Farlat mı? Ben Farlat'ta ne işim var? Tamamdır. Hastaneye uğraştık. Aham da buralar var. Hayır. Lan yürü git. Al. Yok o. Hmm. Videomuzun sonuna gelelim. Artık yeterli. Yani artık yeterli olduğunu düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler.